Merhabalar hanımlar. Şöyle ekonomik, evde mis gibi irmik helvası yapıyoruz. Tane tane olan, böyle lapa olmayan, fazla malzemeye de ihtiyacı duymayan, sağlıklı, çayın yanına hem çocuklarımızın da yiyebileceği, kendimizin de yiyebileceği oldukça da bereketli bir irmik helvası yapıyoruz. Bunun için yarım su bardağı sıvı yağı ocağa aldım, tencereme, tavama. Siz tencere, tava hangisini kullanırsanız. Ben margarin kullanmamaya karar verdim. Uzun süredir de kullanmıyorum. Zaten yemeklerimde kullanmıyordum. Hamur işlerine gerek duyuyordum ama hamur işlerinde de artık kullanmamaya gayret ediyorum. O yüzden yarım su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı da irmiğimizi alıyoruz tavaya. Güzelce kısık ateşte, orta ateşte kavuruyoruz. İyice kavrulacak. Böyle açık renk olmayacak. Tabii yakmamaya da özen göstereceğiz. Biraz sabır işi ama en azından daha sağlıklı, çocukların da severek yiyebileceği bir şey. Hem ailede herkesin de yiyebileceği ekonomik bir atıştırmalık mı oluyor diyelim. Çayın yanına güzel bir tarif mi oluyor diyelim, öyle bir şeyler. Şöyle güzelce kavurduktan sonra bir kenarda da şerbetimi tutuyorum. İsterseniz şerbeti sütle de yapabilirsiniz. Ama süt rengini bir tık açıyor ve birazcık da kıvamını lapamsı yapıyor. O yüzden şerbetim benim suyla. Güzelce rengi döndü helvamın. Şerbet ölçüsü olarak 3 su bardağı su koydum. 1,5 su bardağı kadar da şeker koydum. Siz daha böyle tane tane olsun istiyorsanız 2,5 su bardağı su koyabilirsiniz ama böyle lapa değil, gayet güzel bulgur gibi dökülen bir irmik helvası oluyor. Şeker miktarını artırabilirsiniz, 2'ye çıkarabilirsiniz. Ama 1,5 da yeterli. Şekerle suyu güzelce karıştırdım. Kavrulan helvamı kenara alıp üzerine şerbetini ekledim. Kenarda yapmanız daha iyi olur çünkü her yere sıçrayabiliyor. Şöyle bir karıştırıyoruz ve tekrar ocağımıza geri alıyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Ve fıkırdayana kadar, tıkırdayana kadar şöyle karıştırıyoruz güzelce. Biraz böyle suyunu çekecek, kıvamı katılaşacak. Çok da böyle sertleşmeyecek. Hemen kapatacağız altını ve demlenmeye alacağız. Kıvamı koyulaşmaya başladıktan sonra artık pilav gibi demlenecek. Karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Kaynamasını, tıkırdamasını bekliyorum. Güzel oluyor. Siz içine fıstık da ekleyebilirsiniz. Ceviz, fındık da ekleyebilirsiniz. Ben üzerine tarçın septim. Daha ekonomik, hem de tarçın da tam kışa yakışan bir baharat.
Her şekilde servis edebilirsiniz. Ertesi güne dolapta kalabilir. Tekrar ısıtabilirsiniz. Hiç değişmiyor. Isıtın, tekrar servis edin. İster soğuk servis edin. Helva sıcak daha sanki güzel oluyor irmik helvası. Ve kıvamını aldı. Şöyle iyice çekecek şerbetini. Zaten bu demlenirken de çayınızı koyabilirsiniz. Çayınız da demlenir. En güzeli evde yapılan atıştırmalıklar, tatlılar. Gerçekten çocuklarımızı ne kadar dışarıdaki paketli gıdalardan koruyabilirsek o kadar kârdır. Hem gelecekleri için, ilerideki hastalıklar için daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü artık hiç de iyi günler geçirmiyoruz. Annelerimiz gibi evde yapacağız, evde taşıracağız, pişireceğiz. Fırınlarımızdan kek kokuları çıkacak. Dışarıdakilerden daha sağlıklı, daha güzel şeylerle çocuklarımızı büyüteceğiz inşallah. Şöyle koyulaştı gördüğünüz gibi. Benim küçük de geldi. Kameraya bakmaya çabalıyor. <laughs> Evet, milyonlar onu izliyor sanki. O derece heyecanlı. Almadıkça çocuklar da alışıyor, emin olun. Markete girdiklerinde bile istemiyorlar artık. Demlenecek. Demlendikten sonra da servis edeceğim. Son halinde göstereyim. Şöyle tane tane. Çok da güzel olmuş. Bize afiyet olsun. Yapanlara da kolay gelsin.